Evet arkadaşlar, Yeniçağ'dayız. Gerede'ye yaklaşık 10 kilometre. Meşhur dayımız da orada oltalarını atmış. O da ya nasip dedi, bekliyor bakalım. Biz de oltalarımızı attık ama pek bir şey bulamadık. Ufak tefek sazan yavruları geliyor ama büyük sazanlar da var. Yalnız buranın şöyle bir handikapı var. Burada kooperatif satın almış burayı. Burada sanırım kooperatif belirli dönemlerde ağ atarak balıkları, büyük balıkları özellikle alıyor. Kalan balıklar da gelirse sizin oltanıza 1 kiloluk, 2 kiloluk gelme ihtimali var. Geçen sezonlarda çok iyiydi. Bu sezon çok fazla verimli olmadığını söylüyorlar. Göl bayağı güzel ama dediğim gibi kooperatif yüzünden biraz verimi düşmüş. Ankara'dan gelecekseniz yaklaşık 170 kilometre burası. Gerede'ye dediğim gibi 10 kilometre uzaklıkta. Ufak kefaller falan var barajda aynı zamanda. Gölde daha doğrusu. Onlardan da geliyor nadiren de olsa. Gölün ortalarında, derin yerlerinde büyük sazanlar vardır. Tabi bot falan yasak. Kenardan atabildiğiniz şekliyle. Buranın müdavimi olan kırmızı arabalı dayı bu sezon 3-4 tane anca balık aldığını söylüyor. Daha da herhangi bir balık alamamış. Biz gördüğünüz gibi oltalarımızı topladık. Gidiyoruz. Aynı zamanda Gerede'nin panayır haftası bu hafta. Buradan panayıra geçeceğiz bakalım. Gördüğünüz gibi çokça yavru balık var. Bu sezon ama verimi düşük. Seneye denenebilir. Ama hala kooperatifte olursa şansınız biraz az. Buradan daha önce ama kiloluk balıklar yakaladık. Bir rastgelenizi alırız diyeceğim bir dahaki avlaklar için.